Selam, Tilt'e hoş geldin. Bu hafta seninle özel bir konuya giriyoruz. Ee, dijital çağın ruh halleri üzerine kafa yoracağız. Kahveler hazırsa başlayalım mı? Şu elimizden düşmeyen ekranlar, o bitmek bilmeyen bildirimler, bakalım bunlar iç dünyamızı, yani senin dünyanı nasıl şekillendiriyor? Şöyle bir gerçek var ki bu sadece teknolojiyle ilgili bir durum değil, daha çok ruhumuzun farkında olmadan e, dönüştüğü bir çağdayız gibi.
Kesinlikle öyle. Tam da bu dönüşümün şeyin ortasındayız aslında. Bir yanda müthiş bir bağlanma imkanı var, bilgiye anında erişim, değil mi? Ama diğer yanda da e, dikkatimiz acayip dağılıyor. Sosyal medyada gördüğümüz o tırnak içinde ideal hayatlarla kendimizi kıyaslıyoruz ve belki de ironik bir şekilde hiç olmadığımız kadar yalnız hissedebiliyoruz. Bugün bu karmaşık tabloya biraz daha yakından bakalım diyorum.
Özellikle şu dikkat meselesi, yani odaklanma zorluğu. Oradan başlayabiliriz istersen.
Ah evet, o sürekli dıt dıt sesleri, beynimiz sanki oradan oraya seken bir pinpon topu gibi. Sessiz kalmak bile lüks oldu resmen. Hatta şey diyorlar, dikkat süremiz ortalama kırk yedi saniyeye düşmüş. İnanılır gibi değil, bu nasıl oluyor?
Tam olarak bilişsel parçalanma deniyor buna. Yani zihnimiz sürekli küçük parçalara bölünüyor uyaran bombardımanı altında. Derinleşemiyoruz ve işin ilginci hani o boşluk anları, zihnin dinlenme ihtiyacı var ya, onlar artık neredeyse verimsizlik gibi algılanıyor.
Evet.
Sürekli bir şeyler yapma, üretme baskısı, işte o meşhur verimlilik baskısı.
Anlıyorum. Boş durmak yok yani. Ama bu sürekli bir şeylerle uğraşma hali e, tükenmişliğe yol açmıyor mu?
Hem de nasıl? Görevler arası sürekli geçiş yapmanın zihinsel bir maliyeti var. Enerjimizi tüketiyor, farkında olmadan yoruluyoruz.
Peki ya duygularımız? Dijital ortamda resmen bir duygu selindeyiz. Bir an güldüren bir şeye bakıyoruz, saniyeler içinde can sıkıcı bir haberle karşılaşıyoruz, sonra hop başka bir akış. Bu hız normal mi sizce?
Tam bir duygu bombardımanı altındayız resmen. Ama sorun şu ki bu kadar hızlı geçişler arasında sanki hiçbir duyguyu tam olarak sindiremiyoruz, işleyemiyoruz gibi. O meşhur dijital kalabalıktaki yalnızlık hissi de belki biraz buradan besleniyor. Sürekli bir akış var ama hiçbir ana tam olarak demir atamıyoruz sanki.
Bu durum sosyalleşme biçimimizi de çok değiştirdi tabii. Yani yüz yüze o derin sohbetlerin yerine daha hızlı, belki daha yüzeysel online etkileşimler mi aldı? Bu kadar ekran arasında kendi iç sesimize ne kadar yer kalıyor?
İşte bu çok kritik bir nokta. Ve bu durum bizim değerlilik algımızı da sarsabiliyor. Nasıl mı? Mesela mesajınıza geç cevap gelince acaba önemsenmiyor muyum kaygısı veya işte o beğeni sayısıyla kendini değerli hissetme tuzağı.
Evet evet, çok yaygın.
Oysa içsel değerimizin bunlarla ölçülemeyeceğini biliyoruz, değil mi?
Bir de tabii ekranların ardında empati kurmak da zorlaşıyor. Ses tonu yok, jestler, mimikler eksik. Yanlış anlaşılmalar çok kolaylaşıyor.
Bu yanlış anlaşılmalar demişken bir de sosyal medyadaki o mükemmel hayat vitrinleri var. Hep en iyi anlar, en parlak başarılar sergileniyor. İnsan ister istemez kendini o vitrinle kıyaslarken buluyor.
Ah işte o kıyaslama anları ruh halimizi doğrudan aşağı çekebiliyor. Mesele sadece başkalarının hayatlarına bakmak değil belki de. Sosyal medyanın normal algımızı sinsice yeniden tanımlaması asıl sorun. Kendi sıradan gerçek hayatımız birdenbire yetersiz gibi görünebiliyor. Bu da ciddi bir yetersizlik hissi yaratabiliyor maalesef.
Şimdi bir de yapay zeka girdi hayatımıza. Derdini chatbot'a anlatanlar varmış. Bu sana nasıl geliyor? Pratik mi yoksa biraz hmm. garip mi?
Şöyle söyleyeyim, yapay zeka bilgi verme bazı konularda destek olma açısından gelişiyor. Belki bir tür duygusal ilk yardım çantası gibi düşünülebilir. Ama empati, sezgi, o derin anlaşılma hissi, yani o insani dokunuş dediğimiz şey şimdilik pek mümkün görünmüyor.
Evet, o sıcaklığı vermesi zor sanki.
Bir de şey kaygısı var. Ben şimdi ne işe yarayacağım? Teknoloji geliştikçe kendi işlevsizleşme hissimiz. Bu da yeni bir durum. Teknoloji araç, insan merkezde kalmalı. Bence olay bu.
Bir de şey var, farklı platformlardaki farklı bizler. Yani LinkedIn'de bakıyorsun son derece profesyonel, Instagram'da daha neşeli, sosyal, belki X'te daha eleştirel, daha komik. Hepsi biziz ama sanki hiçbiri tam olarak biz değilmiş gibi bir his uyandırıyor mu bu sizde de?
Kesinlikle uyandırıyor. Burada asıl ilginç soru şu bence. Bu farklı kimlikleri biz mi bilinçli olarak yaratıyoruz, yoksa o platformların bizden beklediği rollere mi bürünüyoruz farkında olmadan? Çünkü her platformun kendi ödül mekanizması var gibi. LinkedIn profesyonelliği alkışlıyor, Instagram keyfi, X keskinliği.
Hı hı.
Biz de farkında olmadan o alkışı, o onayı almak için stratejik sunumlar yapıyoruz belki de kendimize dair.
Yani bir nevi dijital bir sahnedeyiz ve farklı farklı oyunlar oynuyoruz sürekli. Peki bu kadar farklı rol arasında gidip gelmek içsel bir tutarsızlık, bir yorgunluk yaratmıyor mu? Sanki sürekli başkalarının beklentilerine göre şekilleniyormuşuz gibi.
İşte o tutarsızlık hissi ve sürekli farklı beklentilere uyum sağlama çabası, bu gerçekten çok yorucu olabiliyor. Bir yanda sürekli kendin ol telkini var, diğer yanda platformun kalıbına uymazsan görünmez olma riski. İkisi arasında sıkışıp kalmak çok kolay.
Bu da beni şu temel soruya getiriyor aslında. Tüm bu dijital yansımaların, bu farklı yüzlerin arasında hangisi gerçek sen?
Yani artık tek bir öz aramak yerine bu parçalı yapıyla yaşamayı mı öğrenmeliyiz acaba?
Belki de sorun farklı maskeler takmak değil de o maskelerin ardında hissettiğimiz potansiyel boşluk hissidir. Şöyle bir düşünelim. Telefon kapandı, internet gitti. Tüm o dijital kimlikler bir anlığına askıya alındı. O sessizlikte geriye ne kalıyor? Kim kalıyor orada?
Çok iyi soru. Gerçekten de o an ne kalıyor geriye? Sadece çevrim dışı bir beden mi?
Artık dijital ve fiziksel benliklerimizin o kadar iç içe geçtiğini savunanlar var ki, hani birini diğerinden tamamen ayırmak pek mümkün değil gibi görünüyor. Tam anlamıyla çevrim dışı olmak bile zorlaştı çünkü dijital izlerimiz, oradaki ilişkilerimiz, anılarımız, bunlar da kimliğimizin bir parçası haline geldi artık. Yani fişi çeksek bile sistemden tamamen çıkamıyoruz belki de. Öyle bir durum var. Peki, tamam, tablo biraz karışık. Ne yapacağız o zaman? Öyle fişi çekin kaçın demek de çözüm değil gibi. Daha çok teknolojiyle ilişkinizi bilinçli yönetmekten bahsediliyor, değil mi? Neyi, neden, ne kadar kullandığımızın farkına varmak belki de ilk adım.
Tabii tüm bunları konuşurken teknolojiyi tamamen kötülemek de haksızlık olur. Yani sonuçta bizi birleştiriyor, bilgiye ulaşımı acayip kolaylaştırıyor, sevdiklerimizle bağ kurmamızı sağlıyor. Pek çok artısı var.
Elbette, elbette amaç asla teknolojiyi şeytanlaştırmak değil. Önemli olan onunla kurduğumuz ilişkiyi bilinçli bir şekilde yönetebilmek. Yani bize ne kattığını, bizden ne aldığını fark etmek. Besleyen yanlarını kucaklayıp yoran taraflarını sınırlar koyabilmek. Mesele bu aslında.
Belki de çözüm o küçük anlarda saklıdır. Ne dersiniz? Gün içinde kısacık da olsa bildirimlerden uzaklaşmak mesela. Sadece etrafına veya kendine odaklanmak, paylaşım yapmasak da, like almasak da değerli olduğumuzu hatırlamak. Belki bunlar küçük adımlar ama önemli.
Aynen öyle. Dijital dünyada gezinirken kendi iç gerçekliğimizi, o iç sesimizi unutmamak en kritiği. Değerimizin piksellerle ölçülmediğini bilmek. Arada bir durup kendine sormak belki de. Bugün gerçekten neye ihtiyacım var? Bu dijital akışa mı yoksa bir anlık sessizliğe mi? Kilit nokta bu soru aslında. Cevap dijital farkındalık kavramında yatıyor bence. Yani neden ve nasıl kullandığımızın bilincinde olmak. Basit adımlar bile fark yaratabilir. Mesela telefonu eline aldığında bir durup neden aldım şimdi bunu diye sormak ya da bildirimleri kısmak.
Ya da bilinçli olarak ekransız zamanlar yaratmak. Günde yarım saat bile olsa.
Kesinlikle günde sadece otuz dakika azaltmanın bile ruh halini olumlu etkilediğini gösteren çalışmalar var. Önemli olan teknolojinin hızına kapılmak yerine kendi iç dengemizi bulmak, sınırlarımızı çizmek.
Anladım. Yani hem bağlantı kurma aracı hem de bir yük olabiliyor. Mesele dengeyi kurmak ve bilinçli kullanmak. Peki sevgili dinleyici, sana soralım. Bu sürekli bağlantı hali senin ruh halini nasıl etkiliyor?
Kontrolü ele almak için neler yapıyorsun?
Sence dijital dünya şu an seni mi yönetiyor yoksa sen mi onu daha çok yönetiyorsun? Bu sürekli bağlantı hali senin ruh halini nasıl etkiliyor? İstersen yanıtlarını sosyal medyada bizimle paylaşabilirsin. Ne dersin? Bekleriz.
Ve belki üzerine düşünmek için son bir şey daha. Tüm ekranlar kapandığında, bildirimler sustuğunda, o dijital gürültü dindiğinde, geriye kalan sen kimsin? O sessizlikte kendi iç sesini, hani dışarıdan etkilenmemiş saf halini ne kadar duyabiliyorsun? Belki de asıl keşif tam da o sessizlik anlarında başlıyordur. Ne dersin?
Bugünlük bizden bu kadar. Haftaya pazartesi on yedi sıfır sıfırda tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Tilt.